Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba çocuklar. Biz şimdi de İdil'le beraber Baby Alive'ın hasta bebeğini oynayacağız değil mi anneciğim?
Evet. Ama Ecin ablam.
Evet, bu İdil'inki makarna yiyeni, bu da ablasının hasta olan Baby Alive'ı. İdil şimdi onunla oynayacak.
Benim de bebeğim var.
Evet, bizimki makarna yiyor değil mi?
Benim bebeğim makarna yiyen var.
Evet, bu da hasta olanı. Şimdi İdil'e o anneciğim hasta oldum diyecek. İdil de onu iyileştirecek. Değil mi anneciğim?
Ben böyle alacağım şunu böyle.
Evet. Hapşurdu. Yanakları da kızarmış. Ateşi var mı ki İdil?
Teşekkür ederim anneciğim.
<laughs> Bir ateşi var mı? Ölç bakalım. Bas, bastır bakalım anneciğim. Bastır. Aa, bakayım. Bakabilir miyim? Aa, ateşi çıktı. Yanakları kızarmış. Hemen biz buna müdahale edelim ki böyle güzel gülsün. Değil mi? Hemen annesi sen ona bir şurup ver bakalım.
Karnım ağrıyor. Beni iyileştirir misin?
Oo. Okuyamayız sana değil mi annem? Bir de dinle.
Seni seviyorum anneciğim.
Bakalım bir kalbini dinle, sırtını dinle. Tak bakalım anneciğim onu.
Böyle yapacağım.
Onu ama üst kendine takman lazım önce.
O zaman dinleyeyim.
Heh. Tak. Tamam. Aferin. Doktor teyzeler gibi oldu benim kızım. <laughs> Boynuna tak. Tamam, kulağına takmayabilirsin. Heh. Dinle bakalım. Dinle anneciğim.
Merhaba anneciğim.
Aa.
İyi değilim.
Bak.
Beni iyileştirir misin?
Yanakları kızardı. Çok hasta olmuş anne.
Daha iyi. <laughs>
Aa, nasıl sence?
İyi kaybetmiyor.
<laughs> Kalbi atar annem. Kalbi atmaz mı? Dur bunu şöyle çıkaralım. Takıldı benim kızımın saçına. Evet. Ciğerleri iyi mi? Öksürüyor mu çok? Hı? Bir daha bak bakalım ateşine. Aa, ateşi düşmüş. Pembe görünüyor. Pembe yanaklı olmuş. Evet, çok güzel. Ateşimiz düşmüş. O zaman bakalım bir daha bir soralım ne diyecek ama. Hapşurdu. Yetmemiş galiba şurup. Bence sen bu sefer ona bir iğne yap.
Teşekkür ederim anneciğim.
Olur mu? İğne. Ay, ay acıdı mı? Acıdı mı? Acıttı mı iğne? Bakayım iğneye. Acıtıyor mu? Ben bir deneyeyim bakayım. Aa, acıtmıyormuş. Hayır. Acıtmıyor.
Bacağın poposunu yap.
Poposundan mı yapacaksın? Tamam. Hadi poposuna yap bakalım. Heh, geçti mi? İyileşti mi? Bir daha soralım mı bakalım geçmiş mi? Sorayım mı ben? Anneanneciğim daha iyi misin?
Karnım ağrıyor. Beni iyileştirir misin?
Aa, geçmemiş. Sen ona biraz daha şurup ver bence.
Seni seviyorum anneciğim.
Aa, seni seviyorum dedi sana. Sen onu seviyor musun?
İdil?
Evet.
Ne kadar?
Şimdi bakalım.
Şimdi bir daha bakalım ateşine. Bakalım anneciğim. Bakalım. Aa, yine mi ateşi çıktı? Ama hep hasta oluyor bu. Yine kırmızı yanaklı ayıcık olmuş. Ne yapsak acaba?
Şimdi soralım.
Şimdi ne yapacağız? Ne yapalım acaba?
Soralım.
Soralım mı? Hadi bir daha soralım.
Merhaba anneciğim. İyi değilim. Beni iyileştirir misin?
Aa, bu hiç iyileşmiyor ama ne yapacağız?
Daha iyi. <laughs>
<laughs> Daha iyi oldu. Bence iyileşti artık değil mi? Sen bir ona sarıl bence.
Şimdi bakalım.
Bakalım ateşi de düşmüş mü? Bakalım. Aa, ateşi de düşmüş. Artık iyileşmiş. Annesi onu iyileştirdi. Hadi bir sarıl anneciğim ona artık bence. Sarıl. Oo, iyileşti İdil'in bebeği. Çok güzel. Şimdi sen onu parka götür olur mu?
Evet.
Gezin biraz onunla. Oturt yanına şimdi. Oturt anneciğim, bir bay bay yapın arkadaşlara beraber. Bu tarafına al. Bu tarafa.
Bay bay arkadaşlar. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı ve tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Beyler de size hoşçakalın dedi.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet. Hadi.